Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Life in the Village mod paketimizde, köyde yaşam serimizde ikinci bölümde sizlerle birlikteyiz. Şu anda köyün içindeyiz arkadaşlar. İlk bölümde buraya yerleşmiştik. Biliyorsunuz evimiz burada. Bu köyü tercih etmedim çünkü şöyle gördüğünüz üzere çok fazla çukurlar var. Video haricinde ben oralarla kapatırım ama bize buradaki köy yeterli. Bu arada tabii e, madenlere gittiğimizden şuraya da açılmış haritamız ve burada da bir köy var. Buraya da bakarız. Bir ara ziyaret ederiz. Bu bölümde şimdi yapmamız gereken madene ineceğiz. Elmas bulacağız. Obsidyen lazım çünkü bize Transmutation Table artık şart oluyor. Bunun için bize ışık taşımız var. Kızıl taş ve elmas lazım. Bir tane yetiyor. Onun için bunları giyeyim abi bir dakika. Evet. Onun için bugün maden yapacağız. Yalnız köyde gezerken arkadaşlar bakın burayı buldum. Burası daha ufak bir alandaydı ve bu köylüler buradaydı. Ben burayı biraz genişlettim ve e, E M C fabrikamızı buraya yapacağız. Tabii şu an kasma olayı geçse çok güzel. Rema, Sank. Biz bunlara isimler vereceğiz. Bunlara isimler vereceğiz. Bu Nunela. Hazırlıklarımızı yapalım. Lakin öncelikle bir şey daha yapmam lazım. Şu telefonun sesini kısayım. Çünkü yengeniz aramaz aramaz ben ne zaman videoya girsem o zaman arayacağı tutar. Büyük ihtimalle yine arayacaktır. Şöyle biraz kısalım. Tamam. Okey. Haydi gidelim bakalım. Şimdi hazırlıklarımızı yapalım. Modla oynadığımız için bize bol bol taş kazma lazım. Vein Miner sayesinde patır patır her şeyi alacağız. Burada da iki tane köylü var arkadaşlar. Birini buraya kapattım, birini de buraya kapattım. Bunları da e, artık onarım. Eskiden tamirde onarım büyüsü kitabı çıkaracağım. Yani verimlilikle, servetle bizim işimiz yok. Bizde Transmutation tablemiz var. Kapat abi. Şöyle hazırlıklarımıza başlayalım. Köpüş ne haber? Kapandı mı la? Kapanmış. Şimdi hocam burası dolu. Buraya at. Elmaları at. Bunları at. Bunları at. Bunu da at. Şimdilik şöyle al. Buradan alacağım bir şey şu var. Ne oldu? Şunu gelsin. Şu gelsin. Başka ne var abi? Burada bir şey yok. Buradan ben kömür alayım. altı tane ekmek alayım. Tam kırk yapayım. Buradan bunu alalım. Backpack yapacağım. Şu deri lazımdı. Başka ne lazım? Ona bakayım. Hop ip. dört tane ip. Nerede? Ha şuradaymış. Tamam abi. Sandığımız var mı? Yok. Şu lazım sonra. Şurada da kömür olması lazım. Okey. Şunu da alayım. Bozdur abi. kırk bir tane ekmek yeter. Abi bunu tost yapsaydım ben çok daha iyi olurdu ya. Neyse. Şimdi hocam şu bir tane yiyeyim de fazla yer kaplıyor. Aldı. Kitapla işim yok. Bu burada, bu burada. Şuradan şu. Backpack yapacağız dedik.
Gel kanka. Daha sonra şunları yapacağım ama üç beyaz boya sıkıntı değil. Bunlar sıkıntı değil. Şu anda bana ne lazım abi? Şu önce şu kömürü koyayım. Şunu koyalım. Şimdilik yemeğe de koyalım. Bu lazım. Bunu da koyayım. Kalsın. Okey. Şimdi acı bana ne ver biliyor musun sen?
Ne vereyim abime?
Şunlardan ver. Gel sen de lazım olacağım bana. Şuradan çubuk yap. Tamam mı hacı? Bana bol bol. Vein Miner olduğu için arkadaşlar biz maden konusunda sıkıntı yaşamıyoruz demiş. Dedim zaten bunu. Bize bol bol şey lazım. Ne o? Bundan lazım. Ha, çubuk var. Biraz daha taş ver. Böyle değil ama. Böyle değil ama. Böyle. Bunu at. Bir tane daha ver. Bunu at. Bir tane daha ver. Üstüne bir şey var mı? Yok. E hocam bunu nasıl alacağız? Bak şimdi ya. Bir dakika abi. Şu baltaya ihtiyacım yok. Şu baltaya olursa da aşağıda yaparız zaten. Hop. Tamam. Haydi gidelim. Buraları hızlandırma mı yapsam? Bir dakika ya. Hatırlamıyorum. Şöyle yapayım da abi. Aa, demir şey yapmadık ama ya. Ben hemen eve gidip geliyorum arkadaşlar. En önemli şeyi unuttum. Vallahi en önemli şeyi unuttum. Maalesef. Şunu da şunu da değiştir bir dakika. Vallahi en önemli şeyi unuttuk abi. Elmas bulunca neyle kalacaksın Zafer? Hı. Şimdi oldu. Elmas bulunca neyle kalacaksın kanka? Haydi şimdi gidelim yine. Nereden gidiyorduk? Buradan mı? Aha, lapis olmuş burada. Alırım.
Alırım.
Nerede? Gel buraya. Çok güzel. Lapis lazım. Şöyle bir haritaya bir baksak. Bir dakika ya. Ben neredeyim? Buradayım. Lav burada. Şurada lav var ama kaçıncı seviye acaba? Eksi elli yedi. Eksi elli yedi değil mi? elli beş. Tamam, hadi aşağı inelim. Hop.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something.
O ne ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo. Baba. İki olmaz. İki olmaz. İki olmaz. İki olmaz. İki olmaz. Şu üçü ver. Okey. Aynen. Abi ben bu tarafa gitmem lazım ama. Şuradan devam edelim o zaman.
And don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no
İşte bir lazım olan malzeme daha. Gel bakayım abi. Olmaz hadi. Aha, lav sesi geliyor. At bunu şimdilik ya. Ben kaçtayım? elli dört. Şimdi şu tüpün üstünden kırsam. <gasps> Abba, çok güzel yerdesin. Ama büyük ihtimalle kötü yerdesin. Burada yok, burada yok. Şunu şöyle etrafını bir açayım. Evet, işte aradığımız şey de burada zaten. Ama şöyle bir açacağım. Hayır. Abi. Su gel, su gelsin buraya. Şunu al şuraya. Abi şunu alıp şuraya atar mısın? Tamam. Şimdi önce şunu bir alayım. Tamam. Şunu bir alayım. Yavaş. Şey yapma. Acele etme. Acele etme bak. Çok güzel. Hayır. Güzel. Tamam değil mi? Şimdi kurtardık. İnşallah altında bir şey. Ha, zaten obsidyen yaptık altı. Hop. Güzel. İşte bana lazım olan malzeme burada. Dur lan. Heh. Erken bulduk. Güzel. Her istediğimizi erken bulduk. Çok güzel oldu bu. Hocam şuradan vur bakayım. Ana her yer kapandı. Bir dakika. Ana bir dakika bir dakika. Ha, burada da varmış zaten. Tamam okey. Şuraları bir aydınlatayım. O neydi lan? O neydi kız? Baya baya gidiyor. Demir. Aldım. Bir tane. Olur. Şunu da şuradan alayım. Yeni açıldığı için arkadaşlar bazen böyle hop yeter bu kadar. Geldiğimiz yolu kaybetmeyelim. Ha, burası bu kadarmış. Tamam okey okey. Hadi. Güzel oldu güzel oldu. Erken bulduk. O ne? İşimize yaramaz. Bu işimize yaramaz. Buradaki lavı alırız. Lav da lazım sonuçta. Şimdi hocam hala şey geliyor. Koydum bunu. Tahta almadan gelen cesur yürek.
Ne?
At kanka buraya. Opsi yazalım. Modla oynayınca böyle şeyler olabilir. Akşam olmuş. Hadi gel.
Her şeyi almışım da. Crafting table'ı ne yapacağız kanka? Tamam. Hadi git. Üstüne yer kaplama. Siz de gidin gelmişken siz de koyayım. Ne oluyor lan? Oğlum bir git lan. Öl lan orada. Ha, varmış burada zaten, okey. Şuradan şunu aldık. Süper oldu. Oğlum. Geliyorum lan, bekle bekle. Bekle bekle. Bekle bekle. Az bir bekle. Az bir beklesin. Az bir bekle. Oyun. Bak kasma. Burada av yapacağız. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Hoppa. Aman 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 aman. Creeper görüyorsunuz. Gel gel gel. Anam iki tane. Ey, ne oluyor lan? Oğlum üç tane Creeper. Ne yapıyorsunuz lan siz? Üç Creeper var abi, ben gidiyorum. Bırak kaybolsunlar. Hop. Ha tamam, şey aldık ya. Tamam. Yine odun almayı unuttum ama olsun. Şuradan obsidyenleri alıp çıkacağım arkadaşlar. Şuradan bize gerekli olan obsidyenleri alayım. Tamam. Şuradan lav da alayım. Hop. Güzel. Eyvallah. Hadi çıkalım ya. Burası kalsın. Ben sonra gelir oradan yine maden yaparım. Oğlum creeper'lar vardı. Oğlum creeper'lar var. Şimdi hocam şurası, bunlar burada kalsın. Şuradan bana tahta ver. Tamam mı? Şuradan bir tane sandık. Güzel. Buraya koy. Ben bunları buraya koyacağım. Dediğim gibi arkadaşlar ben sonra video haricinde yine madene giderim. O bir sandık daha lazım. Sandık yetmiyor. Tamam. Az da vakit kaybetmeyelim. At abi. Bunları da alışsın artık. Bu buraya. Okey. Tamam. Obsidyenimiz şeyimiz var. Ne dersin be? Işık taşımız var. Güzel. Transmutation table. Bize ne lazım? Bu lazım. Ver abi. Ee, buradan bana dioritleri ver. Diorit de olur. Andazit de olur. Ver kardeşim. Harikasın. Köpüş. Şunu üstüme ver. Şunu ver. Evet arkadaşlar, işte önemli olan, bize lazım olan malzeme burada. Bunları tanıtalım. İçine atmayalım. Tamam. Bunu at, bunu at, bunu at. Obsidyen bunu at. Ekmeği tanıt. Ekmeği de tanıt. Şöyle şimdi creeper'ları alıyordum lan. Bunu da alalım. Şuraya yakınımıza getirelim.
Burada benim işime yaramayan, tanıtmayacağım şunlar var. Şu, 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 şu. Şunları bir atalım arkadaşlar. Taşları istemiyorum. Başka ne atabiliriz? Hmm, lazım, lazım, lazım. Tamam. Burada yok. Burada işime yaramayan yok. Şunları ben bir atıp geleyim. At abi şu fazlalıkları. Hiç gerek yok. Dön eve. Şimdi benim şu baltamı ver bakayım. Hop. Sandığı da attım değil mi? Attım. Tamam ya neyse at. Ne varsa at hepsini. Kitabı da at. Şuradan sandık ver abi bana. Sandık alayım. E M C'si olmayanları tekrar buraya koyarız. Güzel. Sandık kalsın yine. Hop hop. Ver aga. Hop. Çok güzel. Sandık kal. Şimdilik güzel. Bakalım. Şu an yüz seksen bin E M C'miz var arkadaşlar. Bunu gidelim biraz biz fazlalaştıralım. Bak onu da göstereyim. Zaten birinci bölümde göstermiştim galiba. Hiç uğraşma. Nerede abi köylüler? Burada ne varmış da? Bu ne ya? Hah. Ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle kapat. Köylü burada. Gel abi köylülere. Selamun aleyküm kardeşlerim benim. Şimdi acı. Şu hıları bir kısalım az. Attım. Bana şimdi ne lazım? Forest. yedi tane mi yapsam? Şimdilik dört verelim. Okey. Fidan bende neler var? Sade meşe mi var? O zaman bunları biraz değiştirelim bak şimdi. Şu bize çok lazım olacak arkadaşlar. Bakın. Sakın büyümeyin lan. Hop. Kuş oldu. Hop. Ladin oldu. Orman ağacı oldu. Abi versene şunları. Akasya. Şimdi. Fidan. Okey. Sen git. Gel bakayım. Gel kanka. Evet. Kim geliyor? Geldin. Hoş geldin. Meşe. Önünden çık arkadaşım. Şöyle meşe üç dört alalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle şunlardan ben biraz alayım. Heh. Neresi kardeşim gel. Bak şimdi. Hoppa. Atla. Bu neymiş? Koyu meşe. Aa, koyu meşe yapmamışım. Hocam bir dakika. Koyu meşe yapmamışım ya. Nasıl yapmadım ben? Ya bir çekilin be. Hah, Allah Allah. Bir çekilin önden. Bu iyi olmadı ama ya. Koyu, direkt koyu meşeye geçmen hiç iyi olmadı hocam. Oo, açılmış ama güzel. Atla. Sağlam atla. Bak hiç iyi olmadı ya.
Bunu beğenmedim ya. Rema sen hiç hoşuma gitmedin. Bak Rema şeyimi yiyorsun ya. Zümrütlerimi yiyorsun Rema. Rema istediğim olmadı. Şimdi bundan otuz altı zümrüt. Hiç hoşuma gitmedi. Ya bir çıkın şuradan ya. Vallahi keserim ha. Gel hocam. Hah sen güzel geldin. Büyük ihtimalle. Şunu at, şunu at, bunu at, bunu at. Bak yanlış bir şey attırırsın bana. Hocam. Şimdi meşe, huş, akasya. Üç tane alalım. Evet neredesin? Gel bakayım. Harikasın. Güzel. Güzel. Atla. Ya hocam hiç iyi gelmiyorsun ama. Atla. Ah. Aynen. Atla. Geçti. Seni sevdim. Tamam bir tane bundan aldım. Bir tane bundan aldım. Bak bir tane de bundan aldım. Yeter. Atla. Verimlilik bir. Neyse bizim amacımız zaten nedir? Bakın şöyle kırk üç tane zümrüt kastık. Çok güzel. Şimdi hocam sen açıldın mı? Açılmadın. Okey. Çekilir misiniz arkadaş? Şuraya bir tane daha koymak istiyorum. Kim geldi? Sen mi geldin? Hoş geldin. Hoppa. Gel. Sanki. Süper. Ya abi çekilin şuradan ya. Ben bunları yerlerini buraya sabitleyeyim arkadaşlar. Of bu çok güzel oldu ya. Bak bu var ya, bu senk çok hoş oldu. Senk yatma. Senk yatırmam seni. Senk yatamazsın. Hı hı senk yat, yatma sen. Tamam yat senk. Hop. Evet arkadaşlar gördüğünüz şu anda iki milyon. Senk ben yatayım ya. Sen yatana kadar. Senk'in ismini değiştireceğim. Kalkın arkadaşlar hadi. Hey, alo. Hoş kal. Sıradaki gel. Hoş geldin. Bak seni hiç beğenmedim. Sen sanki hiç güzel olmayacaksın. Sen git abi. Sen geldin. Yok. Sen de hiç güzel olmayacaksın. Hocam bak bir çıkın bu butonu vuracağım size. Ya hiç güzel gelmeyeceksin sen. Meşe huş aynı anda gelince çok güzel oluyorlar. Bak bunlar. Ya sen daha satmadan bana. Ha vurdum değil mi o? Vallahi vurdum da o. Bak Ladin çıkma daha hiç. Neredesin lan? Sen değil. Sen, sen de değil. Sen de değil. O Nu, Nu'ya vurmadım ki ben ya. Atla Nu'cum. Ha gelmiş. Bak bu çok güzel oldu ya. Nu çok güzel oldu bak. Nu kaçma. Hadi tamam ver. Nu harika oldu. Nu nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kırılmaz. Tamam bizim için önemli olan zaten arkadaşlar. Bakın hop üç milyon oldu bile. Ne yaptım ben? Şimdi şöyle bir şey yapsam. Bir dakika gel bakayım kardeşim sen şuraya. Şu crafting table'da bir tanıtalım. Çekilin abi. Ben bunlara yer yaparım ya. Vallahi ben bunlara yer yaparım. Ee, kürsü nasıl yapılıyor? Kitap vardır. Şuradan abi al kitap. Bak arkadaşlar beni ittirmeyin. Beni ittirmeyin. Bak beni sinirlendirmeyin. Beni ittirmeyin. Yetmez bu. Beni ittirmeyin. Şunu da tanıtalım. Tüm başka benden taş bu. Şu kürsüyle bir yapayım. Hocam bir çekil.
Sandık baba kürsüyü. Bakalım bir iki tane kürsüden ne çıkacak. Hop. Hiçbir şey. Hocam bir çık elin. Lan. Gravity Gun. Gel hocam. Girdap iki. Gel hocam. Neyse ben bunları video haricinde yaparım arkadaşlar. Şimdi şunları bir at, tamam mı? Bir dakika. Şimdi bakın şu an üç milyon E M C'miz var. Hepsi açılmıştır. Fidan üç, dört yap. Şunu da dört yap. Bakalım beş dakikada kaç E M C kasacağız.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar beş dakika bile olmadı. Şuraya üç stack artı altı. Hop altı milyon E M C'miz oldu. Bunları ben zaten video haricinde bol bol kasarım. yüz elli milyon, iki yüz milyon. Şimdi bu kadar E M C olduğuna göre artık bizim malzeme veya maden sıkıntımız yok. Onu atlattık. Bundan sonraki bölümde artık modları arkadaşlar bol bol kullanacağım. Bol bol derken yani her şeyini yapacağım. Şöyle eve gideyim göstereceğim. Normalde ben Project E'yi sadece Transmutation Table için yapıyordum. Ama bu sefer bu serimizde bol bol bütün modları oynayacağız. Şöyle ne oluyor lan? Bakalım. Project E. Evet. Öncelikle amacım şu sandığı yapmak. Çünkü bu sandık kopyalama sandığı. Ee, bir malzemeyi veriyorsunuz, o sizin yerinize kopyalıyor. Bunu yapacağız. Şu Transmutation Table'nin öncelikle elde kullanıldığını istiyorum. Onun için Dark Matter lazım. Gördüğünüz gibi elmas bloğu lazım. Bu kolay, bu sıkıntı değil. Aynen. Şu zırhları yapmak istiyorum ama he, bayağı bakın. yirmi dokuz milyon E M C, otuz milyon E M C, otuz milyon E M C. Yani bunu, bu ayakkabıyı yaptığımız zaman arkadaşlar uçma özelliğimiz olacak. O yüzden de kanada falan da gerek yok. Ve e, bir de bu kılıç on yedi vuruyor gördüğünüz üzere. Yapımı kolay, zor bir şey değil. Zaten bunları yaptıktan sonra onlar da bize gelecek. Bunlar enerji kondektörlerimiz ya, bunları bayağı bir oynayacağız, bayağı bir yapacağız. Şu neymiş abi? Ha, şu test yaptığımız zaman da bu Bayağı bir büyük chest. Evet, neyse birinci bölüm şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Bizim yapmak istediğimiz Transmutation Table zaten şöyle yapayım. Transmutation Table'mizi yaptık. Ee, E M C nasıl kasılır onu gördünüz. Şimdi artık üçüncü bölümde son olarak bir şeye bakacağım. Şu gun modunu eklemiştim. Silah modu. Böyle yazmayayım. Silah modunu eklemiştim arkadaşlar. Silah yapacağım çünkü bu bölümde artık bu seride değişik şeyler kullanmak istiyorum. Rifle mesela. Bunun için ne lazım? Workbench lazım. Bunun için ne lazım? Demir var. Açık gri beton lazım. Panla bir şey yapıyorsun. Aa, Tinker. Tinker lazım. Cam göbeği beton. Bize Tinker. Tinker'la suya koyuyorsun. Çimento yapacaksın. Çimento kolay. Aa, tamam. Demek ki bir sonraki bölümümüz Tinker olacak. Anlaşıldı. Evet arkadaşlar, ikinci bölüm şimdilik bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun kalmayın diyor ve kapanışı Nilüfer'e bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.